Arkadaşlar çok şaşıracağınız bir ölümcül hatayı daha size söyleyeyim. Ücretsiz üyelik. Bana soracak olursanız. Bakın ben bir şeyler söylüyorum. Her söylediğim size uymayabilir. Firmanız, lideriniz size ne söylüyorsa onları dinleyin. Ben size başka bir bakış açısı vereceğim. Arkadaşlar ücretsiz üyelik insanlara da kendinize de yaptığınız bir kötülüktür. Neden? Arkadaşlar birisi geldi. Konuşuyoruz. Canım benim ücretsiz ya, kaydol. Kaydoldu. Ürün bile almadı ya. Ürün bile almadı. Ne oldu? Listenizde 10, 20, 50, 100 kişi var. Ziya Bey 50 kişilik ekibim var, çalışmıyor. Çünkü ücretsiz üye aldın. Ya arkadaşlar dışarıda bir çiğ köfteci franchise olsa 30 bin 50 bin liraya yatıracak. Bir tane simitçi açsa 10 bin lira masraf yapacak. Önce 100 tane simidi satın alacak. Bir ürün almadan bir ticarete başlatmayın insanları. Deyin ki bakın ücretsiz üye olabilirsin ya da gel ama şu ürünleri bir al. Bu ürünlerle başla. Niye ücretsiz? Ürün kullanmayan birinin başarılı olma ihtimali var mı arkadaşlar? Hiç ürün kullanmadığı halde şirketinizde üst seviyelere gelen bana bir kişi gösterin. 100 kişilik ekibi var. 95'i ücretsiz üye olmuş. Ziya Bey 100 kişilik ekibim var, kimse çalışmıyor. Çünkü ücretsiz üye aldın. Bunu yaparak onlara da kötülük yapıyorsunuz. Ya gelmesin daha iyi. Eve gidince ne yapıyor biliyor musun? Ya zorla beni kaydetti, Allah'tan ürün almadım. Bakın size söylemiyor da zorla beni kaydetti. Hem kötü konuşuyor hem ürünü kullanmıyor. Arkadaşlar ürün, o sırada ürün almayan kimseyi kaydetmeyin. İşe yaramıyor ki. Sadece kuru kalabalık. Bu sektörde bana yardımcı olmanızı istediğim bir konu var arkadaşlar. Bu sektörü bazı insanların değerini aşağı düşünmesinin bir sebebi var. Üyelik kelimesi. Arkadaşlar bu sektörde biz ne yapıyoruz? Bir üretici harika bir firma bulduk. Herkesin firması arkadaşlar. Güzel firmalarınız var. Güzel ürünleriniz var. Devam edin sonuna kadar sıkı sıkıya sarılıp devam edin. O firmanın ürününü alıyoruz ve birilerine tavsiye ediyoruz. Firmanın ürününün arasındaki distribütörüz. Firmanın iş ortağıyız, bayisiyiz. Arkadaşlar Coca-Cola'nın Marmara üyesi ben hiç duymadım. İstanbul üyesi hiç duymadım. Rize Çay'ın hiç üyesi olduğunu duymadım. Erikli Suyun hiç üyesi olduğunu duymadım. Torku Şeker'in hiç üyesi olduğunu duymadım. Üyelik spor salonuna üye olursunuz. Bizse bir firmanın malına aracılık yapan iş ortaklarıyız, distribütörleriyiz, marka elçileriyiz, bayileriyiz. Şu üyelik kelimesini gelin şu sektörden atalım. Üye arıyorum. Ya üye ne? Üyelik kelimesinin anlamı ne arkadaşlar? Üyelik nedir?
Biz ticari önce kendi işinizi, kendi değerinizi yukarı çıkın. Hepiniz ama hepiniz iş insanısınız. Bir firmanın distribütörlük haklarını aldınız. O firmanın hem bayiliğini atayabiliyorsunuz hem de ürünü satabiliyorsunuz. Bakın hem toptancılık yapabiliyorsunuz hem parakendecilik. Yani McDonald's'ın ya franchise olur, ürünü alır müşteriye satarsınız. Bu kadardır. Burada ise hem franchise'ını alıp hem franchise'ını satabiliyoruz. Artı ürünü de satabiliyoruz. Yani hem toptancıyız hem parakendeciyiz. Bizler ticaret yapan iş insanlarıyız. Firmaların iş ortağıyız. Firmaların distribütörüyüz. Firmaların bayisiyiz. Firmaların marka elçisiyiz. Şu üyelik kelimesini gelin atalım. Üye deyince arkadaşlar insanlar değersiz görüyor. Sizler hepiniz bir iş sahibi iş insanlarısınız. Bir firmanın ürünlerinin ticaretini yapan iş insanlarısınız. Önce kendinize bir saygınız olsun. Kendi prestijinizi bilin ya. Distribütörlük aldınız siz. Net bir distribütörsünüz. Net bir iş ortağısınız. Bundan sonra gelin şu kelimeden bir kurtulalım arkadaşlar. Ve sakın ha sakın kimseyi bir tane bile ürün almadan başlatmayın. Arkadaşlar bugüne kadar ücretsiz başlatıp da başarı oranları kaç? Arada çıkar mı? Her zaman çıkar. 1-2. Tamam da zamanınız gidiyor. 100 kişiye efor harcıyorsunuz 2 kişi çıkacağına 5 kişiye efor çıkar ayırın 5'i çıksın arkadaşlar. Değsin. Ürün kullanmayan birinin bu sektörde başarılı olma ihtimali yok. Ve kuru karabalık hiçbir işe yaramıyor. Tam tersine bir de piyasaya zehirliyor sizleri ve bizleri. Ya diyor gittim diyor zorla beni kaydetti falan ama hiçbir şey almadım, oh kurtuldum. Ya girmeyen istemeyen birine niye zorlayalım ki? Hani ne dedim? Bu iş karşı tarafa iyilik yapma. Bir ürünü bile kullanıp kendisine faydalı olacağına inanmayan birine niye kaydedesiniz ki? Niye iş ortağınız olsun ki arkadaşlar? Haksız mıyım? Bakın göremiyorsam beni düzeltin. Ama üye kelimesi dediğinizde ticari bütün sıfatlarımız yok oluyor. Yaptığımız işin prestiji, değeri yok oluyor benim gözümde. Tekrar söylüyorum. Firmanız bunu destekliyorsa, lideriniz bunu destekliyor, sizin de içinize sindiyse kullanın. Ama bu açıdan baktığınızda bana da hak verdiğinizi ve belki de bunun daha doğru olduğunu inanacağınızı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar sizi kayıt yapayım, sizi üye yapayım. Böyle bir kelime sizin hoşunuza gider mi? Seninle iş ortağı olacağız. Seninle beraber bu firmanın distribütörü olacağız. Hangisi kulağınıza hoş geliyor? Seni kayıt edeceğim, seni üye yapacağım. Bu kelimeyi mi duymak istersiniz? Seninle artık iş ortağı olacağız. Seninle beraber firmanın distribütörü olacağız. Hangisi daha kulağınıza hoş geliyor? Karar sizin bakın. Ben size farklı açılardan söylerim. Siz karar verirsiniz. Gelin şu sektörden şu kelimeyi atalım. Çünkü sektördeki bizim varlık. Ha, onun üyesi. Üyesi falan değilim kardeşim ben. Neyin üyesi yani? Bir tarikata mı üye oldum? Yo. Spor salonuna mı üye oldum? Hayır. Ben bu firmanın ticaretini yapan bir iş insanıyım ya. Firmanın parasını verdim, ürünlerini aldım ve bu ürünlerin ticaretini yapıyorum. Ben bu firmanın iş ortağıyım. Ben bu firmanın distribütörüyüm. Ben bu firmanın bayisiyim.
Bu kadar basit arkadaşlar. Ben bir kişiye bile ürün almadan asla başlatmam. Ücretsiz üyelik falan benim literatürümde yok arkadaşlar. İşe de yaradığını hiç görmedim. Hiç. Benimle çalışmak ister misin? Benim iş ortağım olmak ister misin? Hangisi kulağınıza daha hoş geliyor? Ya ortaklık. Ben bir firmanın bayiliğini aldım, distribütörlüğünü aldım. Sen de birlikte çalışmak ister misin? Sen de bu firmanın distribütörü olmak ister misin? Bizim işimiz çok prestijli. Ama bazen bu prestiji düşüren biziz. İş ortağı, distribütör, bayi, son olarak bir de marka elçisi. Bu dördünden birini kullanın. Ben iş ortağını çok seviyorum. Çünkü gerçekten yaptığımız bir iş ortaklık. Ben firmanın ürününü satıyorum. Hem firma para kazanıyor, ben de komisyonumu alıyorum. Bu kadar. Dünyadaki her ticaret gibi. Bu konuda benimle var mısınız arkadaşlar? Şu üyelik lafını kaldıralım mı? Ne dersiniz? Sizin kulağınıza nasıl geliyor? Kendi işini yapan artık bir patronsunuz bu sektörde ya. İndirimli müşteri söyleyebilirsiniz. Bakın indirimli alın VIP müşteri olmak ister misiniz? Bunu söyleyebilirsiniz. Ama üye. Bilmiyorum. Karar sizin arkadaşlar. O yüzden bugüne kadar birçok kişi Ziya Bey bir de samimiyetle şunu söyleyin. Bugüne kadar aldığınız ücretsiz üyelik. Hiçbir ürün almadan ücretsiz üyelikte aldığınız kaç kişi başarılı oldu? Oranı ne arkadaşlar? Oran ne? Yüzde kaç? Kimse ürün almıyorsa başlatmayın. Başlatmayın. Ürün kullanacak abicim. Bu sektörün tek bir kuralı var. Kullandığın, inandığın ürünü tavsiye edersin. Bak sıfırlar akıyor. Sıfır. Yani zaman kaybı. Bir de uğraştırıyor sizi.